Bunu değerlendirelim, onu soralım, size düşüncelerinizi alalım. Sonra da maç hakkında konuşalım.
Evet. Tabii lige iyi başlamak, üç puanla başlamak bizim için çok çok önemliydi. Göztepe deplasmanı e, zorluk derecesi çok yüksekti. E, Allah'a şükürler olsun orayı kayıpsız bir şekilde atlattık. E, tabii bu hafta oynayacağımız Gençler bir maçı daha fazla önem taşıyor. E, Göztepe maçının, kazandığımız Göztepe maçının e, önemini bu maçta daha da fazla göstermemiz gerekiyor. Oyuncular daha fazla performans göstermesi gerekiyor. Özellikle zirveye oynayacaksak Allah'ın izniyle oynuyoruz. Ee, içeride ve dışarıda puansız geçmememiz gerekiyor. Göztepe, e, genç, e, Gençler bir de e, galibiyetle başladı. Onlar da moralliler. Bizler de moralliyiz. Ama tabii ki biz iç saha avantajımızı en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz.
Hocam takımdaki futbolcuların durumu nedir? Sakatlık vesaire var mı? Bir problemi olan var mı?
E, Roşi bu hafta aramıza katıldı. Roşi e, kadromuza yer alacak. E, tabii Raşat'ın cezası malum kırmızı kart gördü. Daha onun cezasıyla ilgili de tam bir bilgi gelmedi. Bir tek aramızda olmayacak ama tam kadro sahada olacağız.
Hocam size özel olarak Oğuz Kocabal'ın durumunu sormak istiyorum. Geçen sene büyük bir sakatlık atlattı. Ee, bu sene henüz forma şansı giyemedi Göztepe maçında. Ama bundan sonrası için durumunu merak ediyoruz.
Şimdi Oğuz Kocabal e, geçen haftadan beri kadromuzda yer almıyor. E, ayrıldı. Herhalde kendi takımı arıyor. E, yönetim de kendisine izin kağıdı verdi bu konuyla ilgili. E, şu andaki durumu bu. Aramıza katılan e, yeni arkadaşlar daha önde olduğu için biz böyle bir şeyi tercih ettik.
Bilgim yok. Hocam e, az önce de söylediniz siz. Gençler Birliği de galibiyetle başladı. Ümraniye karşısında iki birlik bir galibiyet. Gençler Birliği'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gençler de takımında e, kısmen değişiklikler yapmış. Bizim de baktığımız zaman en az altı oyuncu farklı bir oyuncu grubuyla çıkıyoruz sahaya. üç dört üç pozisyonda oynayan bir ekip. Geçen seneki oyun formatlarını değiştirmişler. E, Ümraniye ile oynadıkları maçı izledik. Gençler Birliği beğendim. Gerçekten canlı, diri bir takım. E, biz de ona karşı e, taktik antrenmanımızda bir e, plan üreteceğiz.
Hocam Sakaryaspor son olarak taraftarıyla geçen sene buluştu. Çok uzun bir süre geçti, aylar geçti.
Evet.
Artık e, sayılı günler var. Pazar günü taraftarıyla kavuşacak. Sizler Sakaryaspor taraftarına neler söylemek istersiniz?
Geçen sene e, yüz yirminci dakikada yediğimiz golle o stat'tan üzgün ayrıldı taraftarımız. E, bu hafta da e, Göztepe maçında gene e, yerlerini aldılar, bize deplasmanda destek oldular. Bizler oyuncularla beraber görevlerimizi yerine getirdik. Onlara galibiyet hediye ettik. Gene, şimdi iç sahada onlara galibiyet hediye etmek istiyoruz.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey hocam?
Yok,
Sormak istediğiniz bir şey?
Hocam e, dün de gerçi idmanda sık sık uyarılarda bulundunuz. Genelde böyle erken form tutma ile ilgili bazı kulüplerin sıkıntıları olur. Özellikle Göztepe maçı gibi zor maçları kazanarak başladık.
Evet.
E, siz de özellikle uyarılarda bulundunuz. Göztepe maçı artık geride kaldı diye birkaç defa ısrarla uyardınız.
Evet.
Yani tabii ki rakibimiz de şu an çok güçsüz bir rakip değil sezonun da başı. E, bizim için şu an böyle bir tehlike görüyor musunuz? Yani biraz da rakibi ya da Göztepe'nin havasından tamamen çıktık mı? Çünkü güzel bir başlangıç oldu hakikaten.
Şimdi şöyle, ben oyuncularıma hep şunu söylüyorum. Galip gelseler de mağlup olsalar da futbol öyle bir enteresan oyun ki hep son oynadığınız maçla anılıyorsunuz. Yani dün yok, kesinlikle dün yok. Sadece bugün var futbolda. Çünkü yedi sekiz haftalık bir seri de yakalayabilirsiniz. Onun sonunda bir mağlubiyet aldığınız zaman herkes o en son oynadığınız mağlubiyeti konuşacaktır. Biz zirve mücadelesi verdiğimiz için e, biraz evvel de söyledim. Her hafta hanemize puan veya puanlar görmemiz lazım. İçeride ve dışarıda hiç fark etmiyor. Bu lig kolay bir lig değil, zor bir lig. Her maç e, zorluk derecesi daha da yüksek, yüksek olacak. Özellikle fikstürümüze baktığınız zaman ilk sekiz haftada gerçekten her maç final niteliğinde. Yani bu hafta Gençler Birliği oynuyoruz, iyi takım, haftaya Ümraniye ile oynuyoruz. Gidiyoruz, e, Bandırma deplasmanı, zor rakip, geliyoruz. Çok, e, Bodrum, gidiyoruz, Çorum, geliyoruz. Eyüp, gidiyoruz, Manisa F K. Yani sekiz haftaya bakın, gerçekten çok ciddi rakiplerle oynayacağız. Biz tabii maç maç düşüneceğiz, ayrı konu, ama maç maçta düşünürken de bu zorlu rakipleri eğer layıkıyla geçebilirsek, istediğimiz en e, puanları, yüksek puanları toplayabilirsek, e, ligin ilk yarısının yarısı Allah'ın izniyle bizim için daha kolay olabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam fotoğraf alabilir miyiz?